Simon Pegg'in e, Güç Bende Artık değil mi? Böyle isim buydu. Hmm, bunu izledim arkadaşlar. Bu filmi izledim. Evet. E, bu adamın bütün filmleri güzel oluyor ya. E, izlemediğim bir filmi daha vardı. Öldürmenin üç Yolu mu ne? Ona da bakacağım. E, daha önce izlediğim filmleri tekrar izleyip bir yorumlayacağım bunun filmlerini. Evet, iyi bir filmleri var. Birbirine benzer kadrolarla çekiyor falan filan ama galiba İngiltere, İngiltere sineması herhalde bu, Amerikan değil de İngiliz sineması. İngiltere yapımı galiba, çünkü hep İngiliz sanatçılarla galiba iş yapıyor. Evet, güzel ama hani şey vardı, Dünyanın Sonu falan vardı bunun filmi. Onlardan biraz daha altta kalır bir film ama yine güzel ve yine uzaylıları falan da konu alan bir film ama biraz daha komedi filmi gibi. Bilim kurgu tarafı neredeyse hiç yok. İşte adam, spoiler vereceğim bu arada. Ee, adam bir öğretmen falan, yani biraz tırsak bir tip falan, hayatı kötü gidiyor. Uzaylılar da dünya bir uzaya şey yollamış, işaret yollamış. Ee, uzaylılar bunu almış, ya şunları bir test edelim. Bunları yok mu etsek, evrensel birliğe falan mı alsak diye öyle bir şey. Hoş ya şey. İyi çıkarsa e, dünyasını kurtarır, kötü çıkarsa dünyasını yok ederiz deyip bizim baş karaktere güç veriyorlar. Büyük bir güç veriyorlar. Ee, şeyin Aman Tanrım diye filmi vardı Jim Carrey'nin. Ona benzer bir şey. Bir anda abi gücü geliyor herifin. Böyle eline bir güç veriyorlar ama eline yani. Bir şey söyleyip elini sallayınca oluyor dediği filan. Ee, ama filmin sonunda adam iyilik yaptığı halde ya bu o zaman ezik bir varlık türü bunlar. Yok edelim gitsin filan diyor. Yani adamların iyilik anlayışı eline güç geçince etrafındakileri yok etmek falan filanmış yani o uzaylıların. Öyle bir komik yani, şey değil. İlle de uzaylıdır diye akıllı mantıklı olacak, adaletli olacak diye bir kayda yok. O da güzel. Hep uzaylıları iyi göstermek de iyi değil bir yandan. Hani biz nasıl iyi, biz bile iyi olan insan türü mesela bir uzaylılar gelse bizi tanısa insanlar iyidir diyebilir mi ya? Çünkü sekiz milyar falan da değil mi dünyanın nüfusu? Ha sekiz milyarın kaç milyarı iyidir abi? Yani kaç milyarı? Mesela desen ki işte yirmi yaşından <clears throat> yirmi yaşından büyükleri olgunlaşmış, kendi kararlarını veren insan saysak, işte seksen yaşından da yaşlılara artık onların kafa gitmiş, kendi kararlarını veremezler, onları değerlendirmeye almayalım desek, yirmi yaş seksen yaş arasındaki insanları kalkıp da bir teste tabi falan tutsak herhalde, nasıl desem yani böyle bir yaptıklarına göre, hayatta yaptıkları şeylere göre e, şey yapmaya çalışsak, listelemeye, istatistik yaratmaya çalışsak, yani dünyanın kaçta kaçı iyi insanlardan ibaret acaba? Hani mükemmellikten bahsetmiyorum. İyi olmak, yani kimseye zarar vermeyen olmak, pişman olunacak şeyler yapmayan olmak. Hani pişman olduğun geçmişinde düzeltmek istediğin, pişmanlık duyduğun bir şey var mı sorusuna kaç insan yo ben hiçbir şeyden de pişman olmuyorum ha, böyle dümdüz yaşıyorum diyen kaç kişi var? Bir de iyi o insan kötü biridir, kötülük yapar ve pişman olmaz, o da ayrı bir tartışma konusu. Hani evet, biz iyi miyiz ki uzaylılar iyi olsun? O da ayrı bir tartışma dediğim gibi, yani şey değil. Güzel bir bakış açısıyla uzaylılara da güzel, hem mizahi hem de mantıklı bir bakış açısıyla bakılmış. Evet, gerçekten olur da uzaylı bir türlerle temasta bulunduğumuzda onları otomatikman iyi varlıklar diye görmemeliyiz. Varlık varlıktır yani. Bir gün bizim gibi düşünen bir şeylerle karşılaşırsak bakalım iyi olacaklar mı? Bence iyi olma ihtimalleri yüzde yüz değil çünkü. Film güzel, izlenir. Eğlenceli bir film. Ee, köpeğe şey ver ama bazı yerleri mantıksız. Mesela işte köpeğe konuşma yeteneği veriyor adam. Sonra şu hatun kapısını çalıyor komşusu. Bunun abayı yakık olduğu hatun komşusu. Ya o gelince köpek ya sus çeneni tut beni deli zannederler falan filan diyor ama onun yerine elini sallayıp köpek şimdilik sussun. Sadece havlasın diyebilir ama demiyor. Hani senaryoda bazı, bazı tutarsızlıklar var. Olmamış bu dedirttiren anları var. Ama şey çok güzeldi ya. Bir tane adam var. Amerikalı bir asker bir adam var. O bu karıya kafayı takmış. Onu filmde bir noktada köpeğe çeviriyor. Sonra güçlerini bu kendi köpeğine veriyor. Kendi köpeği de bu güçler yok olsun diye dilekte bulunuyor. Ve o uzaylılar o güçle beraber yok oluyorlar uzayda. Bunlar köpek olarak ve konuşan köpekler olarak kalıyorlar. İşte filmin sonunda o e, köpek, bu köpek, bu köpek ona şöyle patisiyle ensesinden tutar duruyor. Bak diyor, çenemizi tutmalıyız bak. O güç gitti ama biz köpeğiz ve konuşuyoruz falan diyor. Öbürü de diyor beni insana çevir, ben köpek değilim diyor. Sus sus diyor, belli etme konuştuğunu falan diyor. O sahne çok güzeldi. Evet, dediğim gibi Simon Pegg filmleri iyi olmasa bile eğlendiriyor. Bunu söyleyebilirim. Ama bu filmin bilim kurgu dozu çok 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 düşüktü. Bilim kurgu değildi. İ- İçine uzaylıların da katıldığı bir komedi filmiydi bu. Mesela işte Dünyanın Sonu diye bir film vardı bu adamın. Onu tekrar izleyeceğim. O bayağı bir bilim kurgu sayılır. Üstüne kafa e, şey yapılır. Ka- e, fikir yürütülür bir kafa yorulacak bir film.
Ama yine bu film de iyiymiş. O dediğim Dünyanın Sonu da izleyeceğim bu arada. Bazen bazı filmler ikinci, üçüncü, dördüncü kere izlenir. Hani beş sene önce izlemişsen oyunlar için de geçerli. Bu böyle beş sene, on sene özellikle de. Geçen gün, dün daha doğrusu on sene falan önce oynadığım bir oyunu bitirdim. Daha yeni bitirdim ve tekrar oynayıp bitirdim yani. Ee, ve gördüm ki bırak oyunun konusunu hatırlamayı, bayağı bir konusu aklımdan çıkmış ama oyunun sahneleri, olayları çok nadir hatırlıyordum. Bazı yerleri tamamen aklımdan gitmiş. Oyunu on yıl sonra tekrar oynadığımda yeniden oynamış gibi oldum. Hani sanırım filmlerde falan filan da aradan on sene geçtiyse tekrar izlemek iyi bir fikir gibime geliyor. Evet, bu film güzeldi arkadaşlar. Tavsiye ederim. İzlenir, güzel, eğlenceli bir film. Ama bu adamın çevirdiği başka daha iyi filmler de var. Onlara da zamanla el atacağım.